Bu mu?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bizim serilerimizin zengin adamı Burak abiyle beraberiz.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Bugün <laughs> 2 gün önce aslında bunu fark ettim ama videoyu ben ne zaman yayınladım?
İstiyorsun ki illa küfür edeyim ya.
Cumartesi günü yayınlamıştım. iPhone 11 neden 2021'de alınır diye bir video yaptım. Özelliklerini anlattım ve insanlar bu videoya bir rağbet gösterdi. Yani insanların merak ettiği şey iPhone 11 ile ilgili hala alınır mı?
Hı.
Alan insanlar da neden iPhone 11 alıyor? Şimdi ben de düşündüm de <laughs> evet, bana ekmek çıktı çünkü Burak abi iPhone 11'i satıp iPhone 12'ye geçti.
Sen de dedin ki ekmek çıktı.
Ve aslında bu da bir video konusu. Neden? Çünkü iPhone 11 neden 2021'de terk edilen bir gemi oldu ve iPhone 12'yi tercih ettin abi. Mesela 2020'de iPhone 11 neden alınır ben uzun uzun anlattım. O yüzden o videoyu yukarıdan izleyebilirler. Burada ondan bahsetmeyeceğiz. Sen neden iPhone 11'den iPhone 12'ye geçtin?
Yani baktığın zaman çok basit aslında. 11 kullanıyordum. 12 çıktı. 12 aldım gibi inanılmaz böyle düz bir mantığı var.
<laughs>
Yani aslında şöyleydi. Daha önce de konuştuğumuz şey, bir önceki videoda da aslında biraz değinmiştik ama aslında 12'ye geçişteki mantığım tamamen şuydu yani. 11 beni tatmin etmiyor, beni kesmiyor, benim ihtiyaçlarıma yeterli gelmiyor değil kesinlikle. Çünkü yani ben ondan önce 6 kullanıyordum. Yani 11 beni ne şekilde tatmin etmemiş olabilir yani, anladın mı? Şimdi 6, bir sürü insan iPhone 6 kullanıyordur ya da kullanmıştır yani.
Tabii.
Bileceklerdir. Şimdi bir anda 11'e şey geçince aa lan bu da böyle de bir teknoloji var ha diye böyle bir şey oluyorsun. O yüzden hani bir tatminsizlik ya da işte memnun olmama gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Aslında oradaki mantığım şuydu. 11'i aldım ben. İyi de para verdim yani. Şimdi dedim ki <laughs> para da dedim çok verdim ha yani. O kadar dedim gerek yok.
Evet, iPhone 6'dan geçince bile.
Çok oldu yani. Şimdi bir anda tak çıkardım verdim. Öyle de olunca dedim ki ulan bunu yani ben şimdi atıyorum 5 sene daha kullanırım iPhone 11'i. Ama ondan sonra ben yine atıyorum o zaman ne çıkacaksa bir telefon ihtiyacım yine söz konusu olacak. Çok yine fazla para vermek zorunda kalacağım bir anda.
Evet.
Cebimden çıkarmak zorunda kalacağım. Meblağ artacak ve tekte çıkaracaksın onu. Dedim ki çok yani. Bari dedim yani madem bunu bir aldım artık araba mantığında, alsat mantığında yani. Ben her sene ne çıkıyorsa alayım.
İkinci elini değerlendireyim dedim.
Hazır ikinci eli çok düşmeden kullandığım cihazın onu satayım. Üzerine de inanılmaz büyük meblağlar koymadan yeni cihazı alabileyim.
Yeni bir telefon.
Aslında temel mantığım, temel çıkış noktam tamamen buydu. Yani değerliyken kullandığım cihazı satayım.
Yenisi.
Daha yenisini alayım. Sonrasında onu da satayım.
Bir üstünde al.
Bir yenisini yani şimdi bir sonra 13 çıkınca 13 mü çıkacak bilmiyorum. iPhone 13 diye çıkarırlar mı emin değilim.
12S de olabilir. Belli olmuyor iPhone dışı.
Neyse yani hani böyle garabet bir şey çıkmazsa eğer, hiç olmayacak bir şey olmazsa ona geçmeyi tercih ederim. Ha, bunun yanında tabii ki sadece bu işte al-sat dengesinden değil. Örneğin benim en çok Tutulduğum şey yani bu 12'de genel olarak kasa yapısıydı.
Tekrar eskiye
Dizaynı, tasarımı, o köşeli yapısı.
evet.
Ben onu çok sevdiğim için yani iPhone 4 de kullanıyordum ben. Onu da çok beğenerek, çok severek almıştım. Çok da severek kullandım uzun zaman. O çok hoşuma gidiyordu. Tekrar o köşeli yapıya görmek uzun zaman sonra.
Döndürdüm.
Dedim ki yani ben bunu bu tarz bir köşeli bir yapıya sahip bir iPhone kullanmak tekrardan istiyorum. Cezbetti açıkçası o kısmı benim. Onun dışındaki işte yok odur budur, teknik özellikleri şöyle mi iyi böyle mi iyi, işte ekranı şu kadar mı güzel falan, onu daha önce de konuştuk zaten. Onlar açıkçası benim hiç umurumda olmadı ya da umurumda olarak almadım. Bilerek bilerek almadım onu, anladın mı?
Onlara dikkat etmedin yani. Tasarım için geçtin sen.
İşte ekranı falan müthiş olacak, şey yapacak. Ya tam ekranda bir teknoloji değişikliği olduğunun farkındaydım, biliyordum. Ama hani abi bu ekran bak çok iyi şey olacak, ben bu ekranı kullanmalıyım. Kesinlikle değil yani. Birinci sebep tamamen maddi. İkinci sebep tamamen tasarım odaklı bir durum oldu.
İkincisi tasarım. Peki abi sen yakın zamanda geçtin aslında iPhone 12'ye.
Evet.
O yüzden hala o geçiş duygun taze. Yani şu an 2021'de iPhone 11'den 12'ye geçmiş biri olaraktan soruyorum sana. Ekran harici dedin ya hani böyle kamerasında, hızında, bataryasında böyle hani inanılmaz bir o iPhone 6'dan iPhone 11'e geçiş gibi bir şey hissetmedin doğal olarak.
Hı hı. Yok, mümkün değil öyle bir şey zaten.
Çünkü arada bir model var.
Evet.
Ama sence 2021 yılında da iPhone 11 idare eder mi? Tekrar bir de senden kullanıcı olarak sorayım.
Net eder. Yani hiç tartışmasız eder. Çünkü neredeyse aynı telefon.
Ekranı farklı.
Ekranı farklı, tasarımı farklı.
Kamerası da aslında bir tık farklı çünkü diyafram aralığı bunun daha düşük.
Evet.
Karanlıkta daha iyi performans veriyor.
Yani işte hani neredeyse kısmı aslında oralı. Yani inanılmaz bir deneyim farklılığı sunar mı? Sunmuyor. Sunmayacak. Ama nedir? Tasarımsal bir takım farklılığı var. Burada kişisel zevkler devreye girebilir. Ve tabii ki maddiyat burada çok önemli. İkisinin arasında da bir meblağ var yani sonuç olarak.
Evet. Bayağı.
O meblağ sizi etkilemeyecek bir meblağysa ya da buna ödemeye gönüllüyseniz, problem yoksa o zaman iş tamamen kişisel zevke kalıyor. Hani işte köşeli yapı hoşunuza gider, daha oval yapı hoşunuza gider. iPhone 11 daha büyük bir cihaz kasa olarak, bu daha küçük bir cihaz.
Evet.
Bu da mesela bir tercih.
Ekran boyutu da sizin için bir tercih.
Ekran boyutu yani ben 11 bayağı büyük bir cihaz. Benim şu ana kadar kullandığım en büyük cep telefonuydu. Alışmak da biraz tabii ki zor oldu ama tabii ki hızlı alışıyorsunuz.
Zor.
Bunu zaten herkes telefonu değiştirdikçe ne kadar kolay adapte olduğunun bilincinde. Ama ondan sonrasında 11'den 12'ye geçip de kasa boyutu bir tık daha küçülünce dedim ki bu çok iyi. İdeal benim için. Daha memnun etti beni yani.
İdeal senin.
Dedim ki hani bu boyut benim için hani maksimum almak istediğim boyut, kullanmak istediğim boyut bu olabilir gibi hissettim. Tekrardan bir sonraki kasada modelle boyut kasa tekrar büyürse ve ben tekrar onu alırsam yine alışır mıyım? Tabii ki alışırım.
Alışırsın ama
Ama hani isterim ki bu kasada, bu boyutta teknolojisini yenilesin, geliştirmelerini yapsın. Çok da büyütmesin yani. Çok da gerek yok. Ben sevmiyorum çünkü çok büyük böyle telefon.
<laughs> büyük telefon.
Ya büyük telefon tabii ki avantajı var.
Cepte bile rahatsız ediyor bir tık yani insanı.
Ediyor abi, koyacak yer bulamıyorsun. Elinde gezdirsen gezdiremiyorsun.
<laughs> Dert.
Ağır, kocaman bir şey var yani.
Doğru. Peki arkadaşlar, biz abi gene bugün bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ediyorum videoda.
Ne demek?
Bizim aslında diğer videolarda da bu videoda anlatmak istediğimiz şey hep aynıydı. Burak abi bunu defalarca kez söyledi ama insanlar gene başkalarından da duymak istiyor. Tekrar tekrar duymak istiyor.
Doğrudur canım.
iPhone 12 ile iPhone 11 arasında ekran dışında hissedilebilir bir şey olmadığını, kamera performansının sizin fark edemeyeceğiniz düzeyde fark yarattığını, bataryasının iPhone 11'in ekranı kalitesiz, yani bir tık daha az parlak ve görüntü kalitesi düşük olduğu için daha çok gittiğini, bunları anlattık zaten, bir kez daha söylüyoruz. Yani aradaki aslında 3000 lira hatta 4200 liralar tamamen sizin oval tasarım ve ekrandan dolayı vermek isteyip istemeyeceğiniz paralara dönüyor.
Evet. Hı hı.
Bu sizin tercihiniz. Yani iPhone 11 ile iPhone 12 sizi büyük ihtimal iyi kullandığınız zaman, satmayı düşünmüyorsanız sene bazında aynı idare edecekler. Yani ikisi de sizi 4 sene rahat götürecek telefonlar.
Evet. Kesinlikle.
Ama şu da var tabii ki, iPhone 12 yeni tasarımı dolayısıyla ileride satmak isterseniz eğer daha yüksek meblağlara satabileceğiniz bir telefon olduğu kesin yani.
Mutlaka o tamamen modelle alakalı, yeni model olduğu için, ama ben alacağım, uzun da kullanacağım.
Bunu tartışma, evet.
İkisini de çok uzun kullanabilirsiniz. Hatta belki bence bu ekranın teknolojisinden ve bataryayı çok çabuk tüketmesinden dolayı yüksek ihtimalle uzun kullanımda iPhone 11'ler daha dayanıklı olacak.
Evet, bataryası iPhone 12'lerin daha hızlı ölecek büyük ihtimal.
12'nin bataryası evet, yani o pil sağlığı dediğimiz şey bir noktada hızla düşmeye başlayacaktır.
Çünkü çok şarj edeceksiniz yani.
Çok fazla şarj ediyorsun çünkü, evet. Yani 11 daha uzun ömürlü götürebilir. Yani işin özü şu an 12 varken piyasada hazır hali hazırda satılıyorken 11 almak mantıklı mı? Evet mantıklı, kesinlikle alınabilir yani.
Mantıklı. Ve bütçeyi zorlamadan bence çok da uzun idare edemem.
Ya zorlamadan kısmı tabii ki o bir soru işareti yani şimdi ha, o fiyat bütçeyi zorlamıyorsa Alperen ya paralar yatıyor ha, iyi kazanıyorsun falan.
<laughs> Bu tamamen size göre değişiyor. <laughs> Daha maaş yatmadı ya.
Kanka oralar işte bak kameradan söyle.
<laughs> Buraları konuşacağız. <laughs> Buraları konuşacağız.
Oradan söyle.
Maaş yatmadı daha. <laughs> Peki abi, teşekkür ederim gene katıldığın için.
Rica ederim, ne demek.
Umarım iPhone 11, iPhone 12 arasındaki bu düşünce uçurumunda kalan insanlar için güzel bir video olmuştur. Burak abiyle diğer çektiğimiz iPhone 12'yi detaylı anlattığımız, iPhone 11 ile 12 arasındaki farkları çok detaylı karşılaştırdığımız videoları kartlarda koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar çekiyoruz, abone kazanamıyoruz. Çok üzücü.